Evet değerli bina sakinleri, bugün sizler için güzel bir organizasyon ve güzel bir program hazırladık. Evde Kal Bilgi Yarışması'na hepiniz hoş geldiniz. Toplamda yirmi tane soru var ve bu yirmi soruya doğru cevap verip ve en yüksek puanı alan iki aileye ödüllerimiz var. Ödüllerimizi yarışmadan sonra teslim edeceğiz. Herkese başarılar diliyorum. Son beş dakika diyoruz. Değerli bina sakinleri, yarışmayı başlatacağız. Bizleri canlı yayından izle... Benim sesimi duyan bütün bina sakinleri, ışıklarınızı açıp kapatın. Biz bu yirmi soruya doğru cevap verip ve en yüksek puanı alan iki aileye ödüller var. Ödüllerini teslim edeceğiz. Evet, şimdi üçüncü soruya geçiyoruz. Evde Kal Bilgi Yarışması'nın birincisini açıklıyorum. Lütfen herkesi balkonlarına davet ediyorum. Balkonlara gelir misiniz? Birinci olan bina sakinimiz Emre Akgün. Emre Akgün. Şu an nerede görebiliyor muyuz onu? Emre Akgün. Birinci olan bina sakinimiz Emre.